Can Holding hakkında yürütülen soruşturma kapsamında Mehmet Fatih Saraç'ın geçtiğimiz günlerde ifade verdiği öğrenilmişti. Kamuoyunda, Alo Fatih olarak bilinen Saraç'a, Park Holding ile Kasımpaşa Spor Kulübü arasındaki mali ilişkiler sorulmuştu. Saraç, ifadesinin ardından adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştı. Soruşturmanın ardından bazı haberlerde Saraç'ın Kasımpaşa Spor Kulübü Başkanı olduğu iddia edilince, kulüpten resmi bir açıklama geldi. Kasımpaşa'dan net açıklama, Kasımpaşa Spor Kulübü, Fatih Saraç'ın kulüple hiçbir bağlantısının bulunmadığını vurguladı. Kulüp Başkanı Hasan Hilmi Öksüz imzasıyla yapılan yazılı açıklamada şu ifadelere yer verildi: Kasımpaşa, semtimizin güzide kulübü olup 2002 ila 2003 sezonundan itibaren yönetimimizde bulunduğu süreçte 3 Ligden Süper Lig'e yükselmesinde tüm semtle birlikte emek ve katkımız bulunmaktadır. 2011 ila 2012 sezonundan itibaren yeni yapılanma sebebiyle futbol şubemiz, Kasımpaşa Sportif Faaliyetler A.Ş. bünyesinde faaliyet göstermeye başlamış, Kasımpaşa Spor Kulübü ise amatör branşlarda faaliyetini sürdürmüştür. Açıklamada ayrıca, kulübün adıyla gündeme gelen haberlerin farklı tüzel kişiliklerle karıştırıldığı belirtildi. Kasımpaşa Spor Kulübü amatör branşlarda faaliyet göstermektedir ve Kasımpaşa Sportif Faaliyetler A.Ş. ile herhangi bir bağı bulunmamaktadır. Bu nedenle, soruşturma kapsamında adı geçen Mehmet Fatih Saraç'ın kulübümüzle ilgisi yoktur. Tırnak işareti.